O levha mübarek levha vardı ya. Şimdi onun hakkında şu kağıdı size yazdım. Bakın şimdi bu kağıttaki bilgileri okuyorum. Mübarek Cuma gecesinde. Amel etmek isteyen de edebilir. Efendim, Muhammed Hakkı Nazilli Hazretleri. Nazilli'lidir meşhur. Ben de Nazilli'de kabri diye gidecektim az daha. Meğer Mekke'de vefat etmiş. Hazinetül Esrar isimli meşhur eseri var. Sırlar Hazinesi. Ne kitapları var onun. Ali Haydar Efendi babamız onun kitaplarından not alırdı hep. Bu mübarek zat söylüyor. Okuyoruz. İnanan erkek ve kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salatü selam ederken kendisini onun yüce huzurunda mülahaza etmeli. Ne demek? Rabıta üzere olmalı. Tazim ve ihtiram ile salatü selamı hitap yoluyla zikretmeli. Yani aleyke. Öbür Allahümme salliler aleyke olmuyor. Bu da farklı bir yol. Biz aleyke'yi de yapıyoruz. Bu makamda okuması münasip olan lafızlardan biri. Es-salatu vesselam aleyke ya seyyidi ya Resulallah huz biyedi gallet hileti edrikni. Ya bunu duymasın Vehhabiler. Allah gavur olursunuz. Bir gün böyle okuyorum. Efendim mescidin kapıları kapalı. Gece üçte açarlardı. Biz de yer kapmak için kapının önünde duruyoruz. Önümdeki biri de Vehhabiymiş meğer. Ama izdiham böyle kapıda hani hızlı gireceğiz içeri diye minarenin altında duruyoruz. Babı Cibril'in orada. Huz biyedi bir döndü. Ne huz biyedi dedi. Yani elimden tut ya Resulallah. Nasıl tutacak senin elinden diyor. Ölmüş o diyor, bitmiş diyor. Ulan ben de Resul orada kavga mı edeceğim bilmiyorum. Anlamıyorum yaptım yani. Arapça bilmiyorum, Pakistanlı mıyım, nereliyim falan. Ne yapayım, herifle mi uğraşacağım ya? Resulullah'ın huzurunda seninle mi kavga edeceğim şimdi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Vehhabi'nin biri ne yaptı? Bastonunu gösterdi. Bu bastonun bile Resulullah'tan daha faydalıdır dedi. Çünkü o ölmüş dedi, bir işe yaramaz dedi. Bak benim bastonum ne işlere yarıyor dedi. Ya ya. Siz bunları mı dinleyeceksiniz? Ya maazallah diyorsun ama kardeşim o dinlediğiniz hocaların çoğu onlardan. Ey Allah'ın Resulü, ey benim efendim, salat selam senin üzerine olsun. Elimden tutuver, çarem tükendi bana yetişiver. Yetişir mi? Vallahi yetişir, yetişti kaç kere yetişti. Ya bunlar ne sapık adam. Sahabe-i kiram Yemame vakasında, sahabenin bulunduğu savaşta çok büyük sıkıntı geldi. Yenilme ol, tehlikesi olduğunda va Muhammed'a, ey Muhammed yetiş diye sahabenin Efendimiz'e bağırdıkları vefatından sonra Efendimiz'in adına yardım istedikleri Efendimiz'den İbn Kesir tefsirinde bile var ki onlar İbn Kesir'i kabul ediyorlar. E sizi kabul ettiğiniz tefsirde bile var ya. Sahabenin yaptığı şey nasıl şirk olur ya? Siz ne biçim adamsınız?
Evet. Kişi bu sırayı huşu üzere gönül huzurunu temin ederek, mümkünse ağlayarak tekrar ederken hacetini Allah'tan istemeli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Allah katında kendisine aracı olmasını, yaratan Allah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de aracılık, şefaatçi olmasını talep etmelidir. Bu salatü selamla meşgul olan kişi bir yandan Ya Resulallah, Allah'ın kapısı sensin. Senden gayrı kapısı yoktur. Ben nefsime zulmettim. Senin sünnetine zulmetmiş biri olarak günahlarımdan kaçar halde sana geldim. Tabi Medine'de değilsin ama Cuma gecesindesin. Cuma gecesinde aradan şeyler ne oluyor? Melekler de kalkıyor, mübarek ben duyarım diyor Cuma geceler. Evet. Allah Teala Nisa suresinde ne buyuruyor? Estaizu billah. Velev ennehum izzalemu enfusehum câvuke festagfirullaha vestagfara lehumur rasûlü levecedullaha tevvâben rahîmâ. Onlar günah işleyerek nefislerine zulmettikleri zaman Habibim sana gelseler, Allah'tan af isteseler, sen de onların affını benden istesen elbette Allah'ı tevvab ve rahim olarak bulacaklar. E şimdi ben de sana geldim. Rabıta üzere gidilebilir mi? Huzur üzere onun yanına gidilebilir mi? Aleyke salatü selam okudum o duyar mı? Ha, o zaman ben bu ayet-i kerimeyi düşünerek sana Allah'tan af istiyorum. Senin de benim için istiğfar etmeni istiyorum. Elimden tut. Bu tefekkürlerle bu salavat okunacak. Şeyh İbn-i Seyfeddin el-Cibavi Kuddise sirruhu buyurmuştur. Yukarıda zikredilen bu salat selamı Cuma gecesi bin kere okursa, bu kısa okunuyor, bir buçuk saatte okunuyor. Bilmiyorum bir buçuk, ben biraz ağır okuyorum. Bir dahaki Cuma'ya kadar da her gece bunu bin kere okumaya devam ederse, dikkat! Bu gece başlıyorsun, her gece okuyorsun bir daha Cuma gecesine kadar. Ne muradı varsa nail olacak, isteğine kavuşacak. Hacetlerin görülmesine sebep olacak acayip sırlardandır diyor. Çok ince bir sırdır diyor. Ve mutlaka o arada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyada görecek diyor. Evet, bu mübarek zat. Şeyh İsa el-Beravi Kuddise sirruhu şöyle demiştir. Ha bu bir haftalık şey. E ben bir hafta her gece yapamayabilirim. Burada da diyor ki her kim cuma gecesi bu salatü selamı bin kere okursa haceti muradı ne olursa olsun ama ne isterse istesin acilen yerine getirilecek. Bu böylece o kişi dünya ve ahiret hususundaki arzusuna muradına erişecek. Bu şeksiz şüphesiz denenmiş bir husustur. Kalbin iyice mutmain olsun istiyorsan sen de tecrübe edebilirsin. Dene de gör diyor. Sırrul Esrar isimli eserde böylece mezkurdur. Sayfasını da verdim kitabın. Şimdi bu, bu levhadır. O salatü selam buradadır. Ama siz buradan okuyabiliyor musunuz? Hareke yok, bir şey yok. He? Bunu size zaten takdim ettim. Şimdi bunu da yazdık. Bunun yanında hediyesi.
Bu başka kitaplarda yazmış değilim. Bugüne kadar dergide de yazılmamış. Salat selam şu birinci satırda. Bir satırda şu. Bin kere okunuyor. Zaten onu hemen ezberlersiniz. elli yüz kere de falan. Bu salat selamdır. Cuma gecesi tiryaktır. Bu sırların sırrıdır. Denenmiştir. Ben Ravza-i Mutahhara'da Efendimiz'e sıfır tam o arada kimse yokken kabri şerifin tam yanında önündeyken okumak nasip oluyor bana oraya gittiğim zaman. Çok faydasını görüyorum. İnşallah size de nasip olur. Ama Medine'ye gitmek şartı yoktur. Buradan da Cuma gecesi olması şartı var. Çünkü Cuma gecesi aracılar kalkıyor.